Öncelikle burada olduğum için çok mutluyum. Ee, Bu transferde emeği geçen başta başkanımız, e, hocamız ve bütün emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Ee, Burada olduğum için çok mutluyum. Ee, Konyaspor e, için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ee, Anadolu'nun en büyük kulüplerinden birinde olduğum için çok mutluyum. Takımımız e, çok iyi gidiyor. Takımdan tanıdığım isimler de var. E, Bir an önce ben de takımda antrenmanlara başlayıp e, elimden gelen her şeyi yapıp onlara katkı vermek istiyorum. İnşallah bu önümüzdeki sıkışık programda da en iyi şekilde çıkacağımızdan şüphem yok. E, Taraftarımızı da tüm Türkiye zaten biliyor Konyaspor taraftarının ne kadar iyi olduğunu. Onlarla da buluşmayı dört gözle bekliyorum.
Böyle güzel bir camiaya geldiğim için gerçekten çok mutluyum. E, bu transferin olmasını çok istemiştim. E, kulüp çok güzel. Takım çok iyi durumda. E, çok mutluyum. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Çok çalışacağım. İnşallah her şey çok güzel olacak. Zorlu fikstürler var. Hava şartları belli. Takımlar, iyi takımlar var. İkinci devre daha sert başladı. E, Konyaspor takım halinde çok güzel oynayan bir takım. E, takım arkadaşlarım da zaten genelde karşılıklı oynadığımız oyuncular olduğu için e, tanışıyoruz. E, güzel bir anlaşma olacağına inanıyorum. Taraftarımız da e, emin olsun ki terimizin son damlasına kadar sahada elimizden ne geliyorsa yapacağız.